Sevgili takipçilerim, sevgili Almanca öğrenenler. yirmi beş günlük Almanca öğrenme modülü hazırladım sizin için. Bu derste, bu videoda size nasıl çalışmanız gerektiğini açıklamasını yapıyorum. Bu modül mutlak başlangıç düzeyinde Almanca öğrenmek isteyenler için tasarladım. Burada adım adım Almanca dilinin temellerini öğreneceksiniz. Odaklanacağınız konular yüz bir önemli fiil ve yüz beş sık kullanılan kelimeler olacak. Böylece günlük yaşamda Almanca kendinizi ifade edebileceksiniz. Hem de harikulade. Sizi ne bekliyor? Öncelikle ne öğreneceksiniz? Temel Almanca, yüz bir fiil, yüz beş kelime. Peki ne kadar sürede? yirmi beş günde. Peki hedef kitle kim? Hedef kitle sadece ne Almancayı yeni öğrenenler için tavsiye etmiyorum. Aynı zamanda B bir ve B ikiler için de tavsiye ediyorum. Peki nasıl mı? Sizin için her dört fiil için bir YouTube dersi hazırladım. Aynı zamanda P D F hazırladım. P D F size nasıl çalışmanız gerektiğinin desteğini verecek. Siz adım adım öğreneceksiniz. YouTube dersleri hazırladım. Yaklaşık üç dakikalık bu derslerde cümle örnekleri vereceğim. P D F mutlaka gerekli. YouTube dersleri birlikte P D F ile de alıştırma yapmanız gerekir. Soruyorsunuz, vallahi bu kadar kolay mı diye. Aha, vallahi de kolay. Nasıl mı? İşte böyle. P D F'te eğitim planı hazırladım ve gerçekten de sadece yirmi beş günde temel düzeyde fiil ve kelimelerin sağlam bir anlayışını oluşturmanızı hedefleyecek şekilde özel olarak tasarladım. Her defasında derste, YouTube derslerinde böyle göreceksiniz Open P D F diye. İşte o noktada o P D F'i açmanız gerekir. İsterseniz dijital açın, isterseniz önceden drucken yapın. Nasıl istiyorsanız, çalışmanız nasılsa ona göre siz kendiniz karar verin. Ama bu işareti gördüğünüzde mutlaka YouTube derslerinde önce P D F'i açıyorsunuz, ondan sonra devam ediyorsunuz.
İleriki zamanlarda P D F'in tümünü bir kitap şeklinde Amazon'da satışa sunacağım. Bu ders aynı zamanda da bir kılavuz. Nasıl çalışman gerektiğini anlatıyorum. Böyle çalışmalısın. Örnek veriyorum, bizim odaklandığımız kelimeler fiillerdir. Yani fiillere odaklanıyoruz. yüz bir tane fiile odaklanıyoruz. En önemli sık kullanılan fiilleri seçtim. Kommen, spielen, trinken ve gehen. Bu şekilde sayıyorum ve dört fiil bir derse koydum. Bir YouTube dersine. O şekilde ilerliyoruz. Nasıl mı? Birinci fiilimiz kommen. Böyle bu şekilde size okuyorum. Siz de tekrar edebilirsiniz benim söylediklerimi. Aynı zamanda kommt, kam, ist gekommen. Bu üçlüyü de ezbere almanızı çok tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar ileriki zamanlarda bize çok lazım olacak zaman çekimleri ile ilgili. Şu gördüğünüz şekilde cümleleri hazırladım ve okuyorum. Ben okurken siz de tekrar ederseniz aksanını da öğrenmiş olursunuz. Gördüğünüz kelimeleri, bilmediğiniz gördüğünüz kelimeleri P D F'te Türkçe olarak açıkladım. İsterseniz de Translate with A I, yani isterseniz ChatGPT'de P D F'ten kopisini alıp ChatGPT'de de direkt tercüme edebilirsiniz. ChatGPT çok güzel tercümesi var. Böyle devam ediyoruz. İkinci fiilimizde böyle bu şekilde göreceksiniz. P D F'te de var aynısı ve YouTube dersinde de kulaklarınızla dinleyebilirsiniz. Aynı böyle bu şekilde de cümleler sıra sıra olacak. Evet, ondan sonra böyle bir bölüm gelecek Google Part diye. Google Translate bizim için Almanca öğrenirken ne şekilde faydası olacak? Tercüme etmek için değil. Tercüme etmek için size ChatGPT'yi öneriyorum. Fakat, e, size şimdi şu an Google Translate ne için gerekli olduğunu anlatıyorum. Almanca pratik yapabilmek için ve Almancanızı sürekli geliştirebilmek için konuşarak aksanını çıkarmak amacıyla çok fırsatınız olmayabiliyor bazen. Çünkü konuşma partneriniz olmuyor olabilir. Fakat konuşmanızı geliştirebilmeniz için şöyle bir tavsiyede bulunuyorum. Google Translate'te konuştuğunuzda, bir cümle söylediğinizde Almanca hemen size Almanca'da yazıyor. Şöyle test edelim. Ich komme gleich.
Ondan sonra da okutmak istediğinizde de aynı şekilde de okuduğunda da siz yine kendiniz
Ich komme gleich.
Super. Google Translate'i bu şekilde kullanarak Almanca öğrenirken konuşma kabiliyetinizi geliştiriyorsunuz. Konuşmayı öğreniyorsunuz. Aksanı güzel çıkarmayı öğreniyorsunuz. Bu yüzden ben tavsiye ediyorum bunu mutlaka öğrenirken yapmanızı. Böyle bu şekilde devam ediyorum ve size hangi fiilleri hangi derste ve hangi günde öğrendiğinizi gösteriyorum. Size P D F ile nasıl çalışmanız gerektiğini açıklıyorum şimdi. Her bir gün için bir P D F dosyası hazırladım ve şöyle gördüğünüz gibi her bir fiil için bir sayfa ayırdım. Birinci günde örneğin şu şekilde karşınıza çıktığında böyle isterseniz bu cümleleri böyle alıp copy yapıp ChatGPT'de tercüme edebilirsiniz. İsterseniz de ama açıklamalar bölümünde hemen bu kelimeleri, bilmediğiniz kelimeleri okuyorsunuz ve kendiniz tercüme etmeye çalışıyorsunuz. Bu da olabilir. Tercüme etmek için Google'ı tercih etmiyorum. Ben ChatGPT'yi tavsiye ediyorum. Her bir fiil için bir rehber hazırladım. Şöyle şu şekilde büyüteyim okuyabilmeniz için. Rehberde işaretlemeniz gerekiyor yaptığınız işlemleri. Örneğin dinledim diyorsunuz. Eğer ki YouTube'da bu cümleleri dinlediyseniz bir işaret koyuyorsunuz. Eğer Google Translator'da bu cümleleri söylediyseniz, okuyup da yazdırdıysanız bir işaret koyuyorsunuz. Aynı böyle bu şekilde devam ediyorsunuz. P D F'de devam edersek eğer açıklamalar bölümünde burada Türkçesini her kelimenin veriyorum ve açıklamasını da buluyorsunuz. Devam ediyoruz. Ondan sonra derslere başlayabilirsiniz. Burada şöyle şu şekilde küçük küçük minik minik dersler hazırladım. Böyle sizin için çok kolay olacak. Türkçe'ye çevir diyorum. Önce öğrendikten sonra çevirmenizi tavsiye ediyorum. ChatGPT'de tercüme edebilirsiniz. Çok kolay oluyor. Burada da aynı böyle ders üç Almanca'ya çevir diyoruz. Öğrendiğiniz kelimeleri buraya Türkçe olarak da yazıyorsunuz. Yine tekrar etmiş oluyorsunuz. Devam gidersek yukarıdaki kelimeleri kullanarak cümleler yaz. Bu yukarıda gördüğünüz bu kelimeleri öğrendiniz ve burada cümleler yazmaya başlayabilirsiniz. Öğrendiğiniz şekillerde kısa kısa cümleler yazarsanız ich çekimiyle sizin için başlangıç için çok güzel olur.
Devam edersek eğer ki, şimdi bu nokta çok önemli sizin için, pratik noktası. Öğrendiğim kelimeleri ve cümleleri günlük hayatıma entegre ediyorum. Birkaç gün sürekli tekrar ederekten öğrendiğiniz cümleleri aklınıza geldiği sürece söyleyin, tekrar edin, akşamları da not alın. Şu tarihte şu kelimeleri günlük hayatıma entegre ettim, bu cümleleri kurdum diye. Böyle tekrar ede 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 gün gelecek otomatik hafızanıza almış olacaksınız ve sürekli günlük hayatınıza o cümleleri entegre etmiş olacaksınız. Hiç önemli değil. Sizi isterseniz kimse anlamasın. Siz konuşun, siz bilin ne dediğinizi siz bilin yeterli. Nasıl mı yapacağım dersiniz. Hiç önemli değil. Günlük hayatınızda spor yaparken konuşabilirsiniz. Mesela bulaşık yıkarken konuşabilirsiniz. Yer süpürürken, bilmiyorum, böyle gezmeye giderken günlük hayatınıza cümleleri entegre etmenizi çok tavsiye ediyorum. En sonunda, P D F'in en sonunda ise, bu çok önemli. Bu bölümde bunları başardım diyorsunuz. Yaptığınız her işlemi burada başardım, başardım, başardım diye işaret vereceksiniz. Ondan sonra o günü böylece tamamlamış olacaksınız. Böyle bu şekilde P D F'i kullanıyorsunuz. Sizin yapmanız gereken şimdi yüz bir fiil dersi var. O derste ilk önce o kelimeleri bir duyun. O kelimeleri bir öğrenin. Hemen bir iki defa dinlemekle, beş defa dinlemekle o dersi hemen ezbere almıyorsunuz. Onu sürekli pratik haline getirmeniz gerekiyor. O yüzden o dersi birkaç defa dinleyin ki kulağınız bir duymuş olsun, alışmış olsun o kelimelere. Linkini size açıklamalar bölümünde vereceğim. Hemen bugün başlayabilirsiniz o fiil dersini çalışmaya. Yarın birinci gün dersiyle çünkü devam edeceksiniz. Bu modül adım adım talimatları, dersleri takip etmeyi ve bilginizi sürekli olarak geliştirmeyi kolaylaştırır. Kursu kendi hızınıza uygun şekilde düzenleyebilirsiniz ve kendi hızınızda ilerleyebilirsiniz. Ayrıca öğrenilenleri pekiştirmek ve becerilerinizi geliştirmek için egzersizler içeren o P D F dosyası mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sadece yirmi beş günde yüz yirmi bir fiili ve yüz beş Almanca kelimeyi öğrenmeye hazır mısınız? Evet. Yarından itibaren başlayabilirsiniz. Okey. Benimle birlikte Almanca öğrenmeye başlamak istiyorsanız yarın görüşürüz. Ciao ciao. Kendinize iyi bakın.